Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkanyıldız, Tavsiye Et kanalından sesleniyorum. Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine karşınızda bir kutu açılışıyla beraberim. Zoe'nin Yasaklı Kelimeler adlı e, bir oyunuyla, eğlenceli bir oyunuyla e, beraberiz. Kelime oyunu arkadaşlar, yaklaşık altmış dakika oyun süresi sunan, e, dört ila sekiz oyuncu oynayabileceği iki takım halinde sekiz yaş ve üstüne uygun diyebileceğimiz bir oyun arkadaşlar. Klasik kelime anlatma oyunu, yani bizim daha çok halk dilinde ya da daha çok bilinen oyun olarak tabu arkadaşlar. Tabunun Türkçeleştirilmiş mi diyelim, yani e, Türk e, yapımı haline almış bir oyun diyelim. Zoe'nin arkadaşlar daha önce de oyunlarını tanıtmıştık. Gayet kaliteli, güzel ürünleri var. E, bu üründe biraz fiyat e, uygun olduğu için kalite bir tık düşük gibi ama e, işinizi görecek. Sonuçta kelime anlatacağız. Kelimelerimiz var. Ayrıyetten bu tabu oyununu oynayanlar bilir. Tabuda e, farklı şeyler de var biliyorsunuz. Kuklayla anlatma, çizerek anlatma gibi. Ama bu oyunda da bunları yapmanızı engelleyecek hiçbir şey yok. Ee, bir kağıt alarak çizerek de anlatabilirsiniz. Bir kukla yardımıyla e, kukla şekliyle de anlatabilirsiniz. Yani kendinize çok ucuz yollu bir tabu inşa edebilirsiniz. Bu yaklaşık sadece otuz beş liraydı. otuz dört doksan beş liraydı arkadaşlar. otuz beş liraya aldığınız güzel bir oyunla eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Ailecek ve e, yine böyle her evde bulunması gereken bir oyun. E, misafir geldiğinde vesaire, genç çiftler oynayabilir, sevgililer vesaire vesaire. Arkadaş grubuyla oynanacak güzel bir oyun. Kutumuzu hemen açtık. Bunun ambalajı vesaire vardı. Ben daha önce bir açtım. <laughs> Tekrar açıyorum. Bugün üç Haziran'da geldi bu oyun. otuz beş liraya satılıyor arkadaşlar. Kutumuzu açtıktan sonra bizi bir tabla karşılıyor. Bu tabudan farklı olarak tabuda tablo yoktu diye hatırlıyorum sanki. E, yasaklı kelimeler bir tablamız var. Burada oyun başlıyor. E, bir tur üzerinden oynanıyor. Turun sonunda da e, ulaşan kazanıyor. Yani burada tabunun e, telif yememek amacıyla mı yapılmış bilmiyorum. Böyle bir oyun düzeni kurmuş. Yani oyun farklı aslında. Ama bildiğiniz aynı mantıkta çalışıyor. Yani bu tablo kullanmadan da ne kadar çok doğru bilirsiniz süre içinde e, o takım kazanıyor mantığında güdüp oynayabilirsiniz.
Ama burada bir tabla aracılığıyla oynanıyor. Çünkü bu tablanın içine biraz e, özellikler katılmış. Bu özellikler sayesinde oyuna da eğlence geleceğine inanıyorum. Hemen tablamızı şöyle kenara koyuyorum. E, tablomuzun üstündeki o kutucukların üstünde yazılan yazıların ne anlama geldiğini e, ve oyunun nasıl oynandığını anlatan yasaklı kelimeler e, kılavuzumuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi oyun tablosundaki karelerin ne anlama geldiği Türkçe bir şekilde zaten e, baştan sona yazılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlatma kurallarından tutun, hata yapılırsa neler olacağından e, anlatan oyunun e, bir e, kılavuzu var arkadaşlar. Kurallarından tutun. Öncelikle kutunun içinden neler çıkıyor hemen onları bir sayalım. İçindekiler yüz altmış beş adet kelime kartı. Arkadaşlar şöyle ambalajlanmış güzel. Tam böyle üç deste kart var ve toplam yüz altmış beş tane. Ben bunlardan bir tanesini açtım. Kalitesini kontrol etmek için. E, renk doygunluğu ve çözünürlük bir tık düşük. Ama çok da önemli değil. Kelimeler okunduktan sonra bir önemi kalmıyor. Kartın kalitesi de fena değil arkadaşlar. İş görür bu fiyata bence. Zaten bu kadar şey baskıya verseniz alamazsınız bu fiyatı diye düşünüyorum. Bugün fotokopi çıkarmak bile başlı başına bir artık problem olmaya başladı. Hemen içindekilere devam ediyorum. Bu kelime kartlarının içinde de altı yüz altmış adet gizli kelime, yani bilmemiz gereken kelime, üç bin üç yüz adet de anahtar kelime. Biliyorsunuz ki anahtar kelimeleri söylemeden anlatmanız lazım. Eğer söylerseniz hata yapmış olursunuz. Ee, bir adet oyun tahtamız var, gösterdik. Bir adet kum saatimiz. Evet, kum saatimiz burada arkadaşlar. iki dakika olması lazım. Ee, bu yukarıdan aşağı iki dakikada akıyor. Ee, bu şekilde bu süre zarfında bu kelimeleri, bu gizli kelimeleri bulmanız lazım. Ee, bu şekilde e, hemen daha fazlasını anlatmaya gerek yok. Tabu mantığıyla olduğu için ben hemen bu tablamızdaki şeyleri anlatayım. Evet, bir de iki tane piyonumuz var. Onu söylemeyi unuttum. Kutu içinden iki adet de piyon çıkıyor. Biri mavi takım, biri yeşil takım arkadaşlar. Ee, iki takım tarafından oynanıyor. İster iki kişi oynayın, ister dört kişi, ister altı, sekiz, bu şekilde kalabalık ortamda da oynayabilirsiniz. Takımlara ayrılarak e, sırayla bu şekilde yarışabilirsiniz. Mantığı bildiğinizi düşünüyorum. Bu Survivor'da vesaire de çok oynanıyor. E, bunu artık evde oynayabileceksiniz. Telefonda aplikasyon falan bir şekilde oynanıyor ama böyle kart sistemi ve tablo olunca çok daha eğlenceli ve konsantre bir şekilde oynandığını söylemek lazım. Hemen geldik kutularımızın içeriğine. Oyunu buradan başlattık. Bu kırmızı boş görünen kutular zaten boş. Normal oyun seyrinde gidiyor. Mesela burada başladınız.
İlk adımda zaten bu iki dakika boyunca anlatıyorsunuz. Sonra tur geçince ileri gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Çünkü oyunda bir zar vesaire bir şey yok. E, bu şekilde ilerlemeli gidiyor. E, onun haricinde burada çift kum saati zamanı var. E, bu karedeyken kum saati bitince saat ters çevriliyor. Yani çarpı iki süreniz oluyor arkadaşlar. Buraya geldiğinizde, yani buraya mavi takım geldiğinde mavi takımın oyuncusu kimse, kim anlatıyorsa kelime anlatırken bu şekilde <clears throat> pardon arkadaşlar, çevirecek ve anlatacak. Ee, bu tarz şeyler var. Oyunun içinde e, daha birçok şey var arkadaşlar. Ee, oyunun nasıl oynandığını anlatmış zaten. Ee, sadece şurada ilerlerken e, bir şey anlatmış mı diye bakıyorum. Hani kutucukları ilerlerken sadece birer birer mi ilerliyoruz? Evet, bakalım. E, tur zamanı içinde yaptığınız her iki hata için tur sonunda oyun tablasına bir kare geriye gidersiniz. Gitme cezası alırsınız arkadaşlar. Eğer iki tane anahtar kelimeyi söyleyip hata yaparsanız yasaklı kelimeleri e, bir kare geri gidiyorsunuz. Eğer dört hata yaparsanız iki kare geriye gitme cezası alırsınız. Bu yüzden hata yapmamaya gayret etmelisiniz demiş arkadaşlar. Tur sonunda işi biten kartlar kelime kartlarının en arkasına konulur demişler. Ee, bu şekilde ama hep geri mi gidiyoruz ya? İleri gittiğimizi anlatmıyor. Ee, neyse ileri gidiyordur yani. Kılavuzu incelersiniz. Daha detaylı bakarsınız. Ben şimdi videoyu çok uzatmamak adına böyle yapıyorum. otuz beş T L aldım arkadaşlar. Hemen diğer kutucuğumuzu anlatalım. Pas. E, pas yasaklı arkadaşlar. Pas yasağı. Pas yasağında arkadaşlar bir kelime önünüze geldi. Hemen şuradan çekelim bir kelime. Bir kelime geldi. Ne geldi? Bana nargile geldi. Bunu şimdi e, bu alttaki anahtar kelimeleri e, söylemeden anlatmam lazım. Ama pas geçemez. Eğer buradaysam pas diyemiyorum. Yani bunu anlatana kadar, bu süre bitene kadar buradayım arkadaşlar. Eğer anlatamazsam bu pas kutucuğundan çıkamıyorum. Yani ilerleyemiyorum. Öyle bir problem var. E, pasta, pas cezası da güzel arkadaşlar. Bir kişi tahmin etsin kutucuğumuz var. Bir kişi tahmin etsin kutucuğumuzda eğer dörde dört oynuyoruz diyelim. E, bilen arkadaşlarımız üç kişi, yani bir kişi anlatırken üç kişi biliyorsa e, içinden sadece bir kişi seçerek e, onun tahmin etmesini sağlamamız gerekiyor. Bu da bir nevi ceza aslında. E, bir kişiye kalıyor iş ve bu kutucuk da öyle keyifli bir kutucuk. Yine burada çift zamanımız var. Yine pas diyemez e, cezamız var. Bir tur bekle cezamız var. E, kelime çarpı iki kare var arkadaşlar. Eğer e, bilirse e, bu nasıldı? Bu kareye geldiğiniz zaman şansınızı ikiye katlarsınız. Bildiğiniz her kelime sizi iki kare ileri taşır diyor. Evet arkadaşlar.
Bu sizi iki kare ileri taşıtıyor. Gayet hızlı. Yani turu tamamlamak için hızlı ilerlemenizi sağlıyor. Çarpı iki. Bir kişi tahmin etsin var. Yine çift zaman var. Bir tur bekleme var. Pas diyemez var. En az iki kelime bilmesi gerekiyor var. Evet, burada da zaten oyunu çözmüş oluyoruz. Her bildiğiniz bir kelimede ilerlediğinizi anladık arkadaşlar. Ama o süre içinde birden fazla anlatırsak demek ki çok hızlı bir şekilde gideceğiz. Nerede durursak diye e, oyun oynanıyor. Zaten iki tane yanlış bildiğinizde de geri geliyorsunuz. E, oyunu oynayınca, akışına bırakınca zaten oyun kendini çözer. Siz de anlamış olursunuz. En az iki kelime ve en az üç kelime bilme kutucuğumuz var. Yani bu kutucuğu geçebilmemiz için en az iki tane kelimeyi anlatmamız lazım ki bir sonraki adıma geçebilelim. Ee, iki tane anlattık, geçtik. Bir tane anlattık, geçtik gibi bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir oyun otuz beş liraya alınabilecek çok güzel bir oyun. Bu da e, kum saatimiz. E, her şey içinde mevcut. E, tablası vesaire çok güzel. E, ben beğendim. Zaten satın aldım. otuz beş liraya bence güzel bir oyun. İleride oynarım. E, misafirim gelince oynarım. E, yeğenlerimle oynarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Zoe'nin yasaklı kelimeler, yani tabu almanıza daha yüksek meblağlar ödemenize gerek kalmadan alabileceğiniz çok ucuz yollu bir ürün arkadaşlar. A yüz birden üç Haziran'da aldım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Videoları beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim ve hoşça kalın.